İstanbul'da tekrar eden bulantı ve kusma şikayetiyle hastaneye kaldırılan çocuğun karnından altmış altı adet, evet altmış altı adet mıknatıs boncuk çıkarıldı. O boncukların üç yaşındaki çocuğun mide ve bağırsaklarında hasara yol açtığı anlaşıldı.
dokuz, on, on bir, on iki.
yedi aydır o boncuklar, magnetik boncuklar midede ve bağırsakları birbirine yapıştırmış haldeydi.
Aylarca karnındaki mıknatıs boncuklarla yaşadı. İçinden çıkanlara ailesi de doktorlar da inanamadı.
Gerçekten de abisinde oyuncak mıknatısları vardı evde. Çocuk da hangi ara yutmuş hiç haberimiz yok. Acilen ameliyata alındı. İnanamadık e, bu duruma.
üç yaşındaki Berfin Nesim kışın bulantı ve kusma şikayetiyle hastaneye götürüldü. Sorunun mevsimsel hastalık olduğu düşünüldü. Şikayetler tekrarlayınca aile bu kez Çam ve Sakura Şehir Hastanesi acil servise başvurdu.
Baktığımızda şok olduk. Böyle e, kolye gibi, bileklik gibi boncuklar vardı.
Bu boncuklar renklerinden dolayı da çocuklara çok böyle cazibeli, çekici geliyor. Bir program e, vasıtasıyla bunun bir e, manyetik bir cisim olduğunu fark ettik. O ince bağırsağa geçtiği zaman bu şekilde birbirine yapışıyor ve aradaki dokuyu eritiyor.
Yuttuğu cisimlerin mıknatıs olduğu anlaşılınca Berfin acilen ameliyata alındı. Mide ve bağırsağında delinmeler olduğu anlaşıldı. üç yaşındaki çocuğun vücudundan beş saatte tam altmış altı mıknatıs boncuk çıkarıldı.
otuz bir, otuz iki, otuz üç.
Çoklu mıknatıs yutma acil bir vakadır. Çünkü midede, bağırsaklarda yapışıklıklara, delinmelere sebep olabilecek potansiyele sahiptir.
yedi ay içindeki mıknatıs boncuklarla yaşayan küçük kızın mide ve bağırsağında oluşan hasar da laparoskopik yöntemle onarıldı.